Anlamı Balkanlarda çok eski tarihlere dayanan bir gelenektir Marteniçka geleneği. Burada kışın sonu ve baharın başlangıcı olduğundan dolayı Mart ayı, Bulgaristan'da buna Martanini deniliyor, Balkanlarda daha doğrusu. Ve bizler de Balkanlardan Türkiye'ye göç ettiğimizden dolayı her halklar da kendi kültürüyle birlikte ana vatana dönüyorlar. Biz de dolayısıyla Mart ayındaki Marta Nine'yi Yalova'mızda da yaşatmaya çalışıyoruz. Yalova Balkan Göçmenleri Derneği olarak her sene geleneksel olarak Marta Nine'yi meydanlarda kutluyoruz. Anlamı kırmızı ve beyaz ipliklerden oluşan bir süstür. Bunu evin en yaşlısı sabah kalktığında Mart ayın birinde aile fertlerine takdim ederek sağlıklı ve bereketli bir yıl olması dileğiyle bu marteniçkalar hediye ediliyor. Ve manası da hastalıklardan, nazardan korunması ve marteniçkayı alan kişi de Mart ayı boyunca bunu bileğinde veya süs olarak taşıyarak göğsünde bahar ağacına, ilk çiçek açan bahar ağacına veya leyleği gördükten sonra marteniçkayı bir bahar ağacına bağlayarak dilek tutmuş oluyor ve dileğin gerçekleşmesi için bekliyoruz ondan sonra.
Peki bu kaç senelik gelenek?
Bu çok eskilere, dinler öncesi daha şamanizmden kalan bir gelenek. O Balkanlarda kutlanmaya başlıyor. O gün bugün halklar bu Moldova'da da, Romanya'da da, Bulgaristan'da da, Makedonya'da da her sene kutlanan bir gelenektir. Biz de Balkan Türkleri olarak ana vatanımızda bu geleneği taşımış bulunmaktayız.
Teşekkür ederim.
Benden başka seversen kalkma yataklarda yat. Sen gömlek 8 kat, dördünü al dördünü sat. Benden başka seversen.
Geleneklerin tabii bir tek Yalova'da değil, Türkiye'de yaşanması güzel. Ülkemizin bir sürü şehrinde bugün bu anılıyor. En azından insanların şu moralinin bozuk olduğu dönemde bahar şenliği diye baharı hatırlatmak adına da bir faydası var diye düşünüyorum. En azından insanlara ufacık şeylerle, bak bu elimde görüyorsunuz. Hem mutluluğu, hem yaşamı, hem baharı simgeleyen. Neydi adı?
Marteniçka.
Marteniçka.
Marteniçka. Marteniçka.
Bu ufacık şeyden insanlar mutlu oluyorsa o zaman her şeyden mutlu olmak için çabalamamız lazım. Bu da buna vesile olması dileğiyle ben baharın hayırlı olmasını istiyorum. Herkese sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Önemli olan bu.
You are engaged in an unauthorized procedure. Remain where you are. You are engaged in an unauthorized
In the mix, DJ Samet Kurtuluş.